Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Sıkça kullandığımız bir deyimdir keçileri kaçırmak. Peki ya ardındaki tarihi nedir acaba? Osmanlı dönemi, halk çeşit çeşit vergilerden yılmış. Bunlardan birisi ağnam vergisi. Üç koyundan bir akçe, ekonomi bozuldukça iki koyundan bir akçe. Koyun keçi fiyatları sancaklara göre değiştiğinden vergiler de zamanla değişmiş. Selamet akçesi, toprak bastı, çit parası, otlak, yaylak ve kışlak resmi, ağnam bacı vesaire ilaveler de olmuş. Eh haliyle halk durumdan oldukça muzdarip. bin sekiz yüz kırk dört Tashihi Ayar Kanunu ile para sistemi akçeden kuruşa, bin sekiz yüz elli yedi ile miktar tespiti mahalli yönetimlerden merkezi hükümetin memurlarına geçmiş. Taadat ve yoklama kanununa göre sayımlar Mart on beş, Nisan yirmi arası. Keçiler de yılda iki doğum, her doğumda bir iki oğlak, yani yılda dört doğum yapabiliyor. Haliyle vergisi çok ama halkta kuruş yok. Çareyi sayımdan önce keçi ve koyunların bir kısmını dağlara, ağıllara kaçırmakta bulmuşlar. Hayvan gizleme olayına sirkat deniyor. Başındaki çobana da sirkat çobanı. İşte derler ki keçileri kaçırmak deyimi de buradan geliyor. Diğer bir hikayede kötü hava koşullarında keçileriyle bir mağarada mahsur kalan çobanın keçilerinin kaçması yüzünden aklını kaçırma noktasına gelmesi. Belki de iki olay birbiriyle ilintilidir. O çoban da sirkat çobanıdır. Velhasıl hayat şartları, Covid, koşturma derken zaten hepimiz keçileri kaçırma noktasına geldik. Az vergili, bol kazançlı, kazandığımızı da sağlıkla, keyifle harcayacağımız günler diliyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Momentos'ta kalın.